Ramiz kardeşim, bu aşk dediğin şey bir çeşit yanlış anlamadır. Sen karşındakini yanlış anlarsın, karşındakinin eksiklerini görmezsin. Ne olur? Hı? Sade güzel yanlarını görürsün. Adeta gözün boyanmış dercesine.
Dercesine yok, dercesine yok.
Demezcesine, demezcesine. Bunlar hep gençlik hevesi Ramiz. Geçer gider. Kızımın peşini bırak. Dengin birini bul, evlen. Ben de destek olurum sana. He? Elimden ne geliyorsa yaparım.
Nasıl yani? Sen şimdi kızımın peşini bırakma diyorsun ya. Kafalar başka, dünyalar başka diyorsun öyle mi?
Yani ben onu en iyi okullarda okuttum. En iyi eğitmenleri tuttum. Gitsin de mezar kazıcısı bir oğlana varsın diye değil.
Ramiz o günden sonra Jülide'nin peşini bırakmadı bir kere.
Yanlışın var anlatıcı. Eksiğin var. Ramiz için bu anı öyle geçip gidemezsin. Ramiz için o an öyle büyük bir andı ki öyle üç beş kelimeyle anlatamazsın. Çünkü hayatın gerçeği bir tokat gibi çarpılmıştı yüzüne. Hangimiz doğduğumuz evi seçtik ya? He? Hangimiz yaşadığımız hayatı seçtik? Bizim bütün günahımız bir dükün oğlu olarak doğmamak mı baba? Ha? Sana sordular mı? Ben bir günden bir güne utanmadım senden. Baban ağaççı diye dalga geçip gülenlere, gelsin de bir gün de bizim için ağıt yaksın diyenlere ben daha çok güldüm. <laughs> Ya bizim seninle telefon zil sesimiz bile aynı ya. Ben bir günden bir güne utanmadım. Ne senden ne de yaptığımız işten. Niye utanalım ya? Niye utanalım? Biz helalinden para kazanmıyoruz mu? Bizim işimiz bu değil mi? Niye utanalım? Ben bir daha dünyaya gelsem gene senin oğlun olarak gelirdim.
Ben de öyle. Ben öyle arada bir kızıyorum ediyorum söyleniyorum ama. Ben de hani yani. Bana sorsalar benim oğlum gene Ramazan olsun derim ben.
Bu dünya niye böyle baba ya? Niye bir şeyler bize zor? Niye bir şeyler bize imkansız? Gökyüzümüz aynı, oksijenimiz aynı. Ya biz hepimiz bu dünyaya çıplak olarak gelmiyoruz mu baba? He?
Aşk yanlış anlaşılmaymış. Doğru. Aşk belki bazıları için bir yanlış anlaşılma ama Ramiz için değildi. Ramiz 3 defa düştü damdan. 3 defa koca dağlar devrildi üstüne. 3 defa öldü, 3 defa yeniden dirildi. Ama gitti yine aynı kızı sevdi. Bu mu yanlış anlama? He? Yanlış anlama bunun neresinde ya? Ben söyleyeyim. Ramiz bu dünyayı yanlış anladı. Çok sevince, gerçekten sevince yeter sandı. İnsan olmak, insan olmak, dürüst olmak, merhametli olmak yeter sandı. <laughs> Ama yetmiyormuş. İşte yanlış anlama buydu. Şu canına yandımın dünyasına ait olamadı Ramiz. Yanlış anlama buydu. İşte tam olarak yanlış anlama bu.
Seyfettin, yürü, gidiyoruz.